Merhabalar, kaygının zihnimizde nasıl oyunlar oynadığını ve bu oyunun kurallarını nasıl değiştirebileceğimizi incelediğimiz bu analize hoş geldiniz. Gelin hep birlikte bu konunun derinine inelim. Şöyle bir durup düşünün. Aklınızı kurcalayan, uykularınızı kaçıran o endişelerin kaç tanesi gerçekten yaşandı? Cevap sizi sandığınızdan çok daha fazla şaşırtabilir. Hepimizin içinde o ses var değil mi? Hani sürekli ya şöyle olursa, ya başaramazsam diye fısıldayan o ses. Bazen hafif bir fısıltı, bazense sağır edici bir gürültü.
Ama bazı insanlar için bu ses hiç susmuyor. İşte o zaman bu durum hayatı gerçekten zorlaştıran ve yaygın anksiyete bozukluğu olarak adlandırılan bir hale geliyor.
Peki ya endişe dediğimiz o devasa yapının temeli aslında çürükse? Ya zihnimizdeki o en korkutucu ses bize sürekli yalan söylüyorsa?
Bilişsel terapinin temel taşı yıllardır bize tam da bunu söylüyor. Diyor ki, anksiyetenin gerçekçi olmadığını kanıtlayabilirsen onun gücünü elinden alırsın.
İşte Penn State Üniversitesi'ndeki bir grup araştırmacı da tam olarak bu sorunun peşine düşmüş. Yani bu yıllardır kabul gören varsayım acaba bilimsel kanıtlarla destekleniyor mu?
Araştırmacılar endişeyi adeta bir sanık sandalyesine oturtmuşlar. Bu davanın tanıkları ve aynı zamanda jürisi ise kendi korkularını bir bilim insanı titizliğiyle gözlemleyen 29 kişi olmuş.
Kullandıkları yöntemse hem çok basit hem de inanılmaz zekice. Katılımcılardan 30 gün boyunca şunu yapmalarını istemişler. Aklınıza gelen endişeyi bir iddia, bir hipotez olarak günlüğünüze yazın ve sonra bekleyip gerçekte ne olduğuna bakın.
İşte asıl kilit nokta bu. Zihniyeti tamamen değiştirmek. Artık endişe kaçınılmaz bir kader değil, doğruluğu sorgulanması ve test edilmesi gereken bir iddia.
Ve şimdi geldik o büyük ana. Bu deneyin sonucunda ortaya çıkan ve endişeye bakışımızı kökünden sarsacak o inanılmaz gerçeğe.
29 kişi tam 30 gün boyunca korkularıyla yüzleşti, onları not aldı. Peki bu yüzleşmenin sonunda ne buldular dersiniz?
İşte o inanılmaz rakam, %91,4. Evet, yanlış duymadınız. Kaydettikleri endişelerin %91'inden fazlası asla gerçekleşmedi.
Bu grafik durumu daha net anlatamazdı herhalde. Bakın şu devasa çubuk tamamen boşa çıkan endişeler. Yanındaki o küçücük çubuk ise gerçekleşenler. Aradaki fark inanılmaz.
Ama bekleyin, dahası var. Bu sadece genel ortalama. Bireysel olarak baktığımızda durum daha da çarpıcı bir hal alıyor.
Tam tamına %100.
Düşünebiliyor musunuz? 29 katılımcıdan 7'sinin o 30 gün boyunca günlüğe yazdığı tek bir endişesi bile gerçek olmadı. Hiçbiri.
İşte kaygının en büyük oyunu burada ortaya çıkıyor. Katılımcılar endişelerinin gerçekleşme ihtimalini hissederken ortalama %62 gibi devasa bir oran biçiyorlar. Peki gerçekte ne oluyor? Sadece %8,6. Hislerimizle gerçeklik arasındaki o devasa uçuruma bir bakar mısınız?
İyi de tüm bu rakamlar ne anlama geliyor? Bu kanıtla yüzleşmek katılımcıların hayatını nasıl etkiledi?
Çünkü bu sadece sayfalarda kalacak akademik bir bulgu değildi. Resmen bir değişim fitilini ateşledi.
Çalışmanın ikinci büyük bulgusu da tam olarak buydu. Yani bir kişinin endişeleri ne kadar çok boş çıkarsa anksiyete belirtileri de o kadar azalıyordu. Arada doğrudan bir bağ vardı.
Başka bir deyişle endişenin bir yalancı olduğunu kendi gözlerinizle gördüğünüzde onun gücü de azalıyor. Kanıt, kaygının sesini kısıyor.
Sanırım bu çalışmanın bize öğrettiği en güçlü ders bu. Hislerimize karşı somut kanıtlar sunmak, korkunun üzerimizdeki hakimiyetini kırabilecek en güçlü panzehirdir.
Peki, tüm bu öğrendiklerimizden sonra gelin şimdi ibreyi kendimize çevirelim.
Kısacası bu analizden cebimize koymamız gereken 3 ana fikir var. Birincisi, endişelerimizin ezici bir çoğunluğu aslında boş alarm. İkincisi, geleceğe dair hislerimiz pek de güvenilir bir kaynak değil. Ve üçüncüsü, en önemlisi, gerçeklerle yüzleşmek iyileştirici bir güce sahip. Bu analizi aklınızda yer edecek son bir soruyla bitirelim. Ya siz kendi endişelerinizi bir teste tabi tutsanız, kim bilir neler keşfederdiniz? Ya o en kötü senaryolar sadece zihninizin size anlattığı bir hikayeden ibaretse?